Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oy- Minecraft <laughs> diyorum ya. Hello Neighbor oynayacağız.
Ne? İyi Roblox oynuyoruz Taha'yla ikimiz.
Aga dur dur dur, bize bize kutu lazım.
Taha ben yukarıdayım. Taha yukarı çıksana.
Aga kutu var mı?
Yok. Bin bile yok.
Aa kasıyor be.
Heh.
Tamam ben tırmanacağım şimdi.
Taha. Ben sana kutu dedim ne dedim.
Hadi ben gidiyorum, bay bay.
Ha, ben bütün camları yıkıyorum.
Oğlum bu nasıl bir iş ya? Heh tırmandım, tamam geldim ben buraya.
Nasıl tırmandın?
Ananı. Yere düştüm ya. Çok kasıyor. Yukarı çık çık yukarı çık.
Oha.
Miraç çık, Miraç çık.
Ha yukarı çıkalım.
Tamam ben tırmandım.
Ay.
Üf, zıplama tuşuna basıyorum. İşlemiyor ya.
Ne oldu? Ananı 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 ananı. Ananı. Öldüm be. Çocuğun yüzünden öldüm.
Hop.
Yok.
Tamam geldim ben. Hop. Girdim. Miraç girdim ben.
Ananı. Hayır.
Miraç ben girdim. Miraç ben içeri girdim bak. Al şunu.
Kalbim etti.
Aga hiç bekleme.
Ya çocuğun yüzünden öldüm. Bir kez öldüm şimdi.
Aç.
Ananı. Ananı ananı. Ya abi ölüyorum ben ya.
Aa!
Ananı. Zıplaya gideceğim.
Ne yapıyorsunuz?
Nerede o? Taha ben seni arkandayım.
Kaldı ya. Neyse Allah'tan eşyalarımız gitmiyor.
Çabuk çık.
Yine çok bekliyoruz.
Oy. Oy sayıldı. Ben lan.
Uy, şey buldum bak. Mıknatıs buldum. Aa! Peşimde. Manyak ama nasıl yakalıyorsun ya?
Ya abi ya bu çok zor. Taha.
Sana bu eşyayı atayım. Al gel al. Miraç.
Neredesin?
Miraç gel al.
Ben arabayı açtım.
Elime bak, elime bak.
Al.
Gel sakin bir yere geç.
Ananı ananı.
Sakin bir yere geçecek.
Tamam ben öldürmek istedim.
Ah, ah, bekle yanına geleyim.
Al.
Dur.
Heh.
Ne önüme geç. Ah.
Nerede?
Şu an attım bak önünde. Bak, ben yine aldım.
At yine.
Ya sizde olmuyor aga. Hadi ben gidiyorum, bay bay. Bak nasıl çekiyorum ben şu an. Dur dur dur.
Daha o bagajı nasıl açtın?
Aga yukarı çık, yukarı. Yukarıdan camdan içeri gir. Orada bir delik var. Delikten de içeri gir.
Ananı, ananı, ananı. Ananı.
Ben şeye gidiyorum.
Daha seni arkanda.
Ne? Aman! Aldı beni ya. Oğlum bize kutu lazım, kutu.
Daha ben seni arkanda demiştim.
Çöp kutusunu alak. Sen de bir git be.
Ananı ananı.
Seninle uğraşacağım sanki. Geliyorum abi, ne bok geliyorsun ya. Öf. Ne uğraşacağım seninle ya.
Daha sen arkanda.
Gir şuradan içeri. Gir şuradan içeri artık gir. Geliyor, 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 geliyor. Kaç artık, kaç artık.
Daha yaptım. Buradan ayatlayacağım. Tamam. Camı kırdım. Ne oldu? Daha on ana ana anahtarı şey nerede?
Tamam kaçtık, kaçtım, kaçtım. Kaçtım.
Buradan girelim.
Güzel. Koy şunu. Yalnız bize bir çöp kutusu daha lazım.
Ay ne oldu lan?
Aynen bize bir çöp kutusu daha lazım. Ben gideyim bir tane daha alayım.
Ana.
Oğlum ya. Al şu çöp kutusunu, hadi gidelim. İnşallah beni görmemişsindir. <laughs> Miraç şu an kapıyla bir şeyler yapıyor.
Nerede? Ananı amanı ananı amanı. Aa!
Ya bu ne?
Duvar kapalı nasıl açacağım? Taha duvar kapalı. Duvarı nasıl açacağım?
Ya bu ne ya? Oğlum şu düz durmuyor mu ya? Şu düz tut ya. Tamam ben bunun üstündeyken koyarsam ne olur? Tırmandım şimdi bak. Üstüne tırmandım. Zıpla koy.
Ya ne oldu?
Al şunu ya. Zıpla koy. Ya nereye koyuyorsun ya?
Ananı amanı.
Zıpla koy. Ya üst. Koy.
Taha bana bir uy.
Ya bu ne ya? Dur bir tane daha bakayım. Bu ne oğlum? Nasıl bir şey bu?
Taha dersene ben bir şey vereceğim.
Hiç veremem bak.
Kova vereceğim sana.
Dur bir şey göstereceğim. Şurada bir şey olması gerek ya.
Ay anlam.
Lan!
Ana.
Hata yok mu? Ne?
Aa daha aldım.
Tamam ben şimdi şey yapacağım. Dur ben içeriden koli alacağım. Koli.
Daha bana çabuk aldım ya.
Şey ya al.
Ses.
Ya aa!
Gel lan benim yanıma. Gel lan bana. Gel lan bana. Tamam ben seni kurtarırım. Daha çabuk içeri gir.
Abi hiç uğraşamayacağım. Ben gidiyorum.
Ah!
Ben ben gidiyorum abi.
Daha çabuk içeri gir.
Abi ya üf, sen nereden geldin ya? Çok beklersin yakalamayı. Ya lan! Ne oğlum bu var ya.
Buldum karşıma.
Bu yer insanı.
Gel lan yanıma.
Aa kafana yakalandı.
Atmadı. Atamadım.
Gir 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 dolaba gir.
Daha çabuk. Çabuk.
Lan gir artık. Bir, bir saate dolaba giriyor ya. Gir artık dolaba.
Aa!
Aa!
Daha seni kurtardım he. Çok iyi takım olduk.
Bir türlü girmedi şu dolaba.
Daha iyi takım olmamız gerek. On, olmadan.
Aga ne takımı ya? Takım makım yok ya. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Ya ben bu sefer izin vermem. Şu çöp kutusunu şunun üstüne bırakır mısın? Bak! Bak! Tamam. Bunu da bunun üstüne bırak. Ama kaydı ya. Bak bunu buranın arasına. Bunu al.
Anam anam.
Bunu da bunun üstüne.
Yanımdan soyuldu yok.
Bak tamam oldu. Sakın düşme.
Aa!
Sakın düşme. Ha düşmedi değil mi?
Anam aman o. Oo, çok korkuyorum.
Aa! Yeter!
Daha yanına gidelim. Aşağıya.
Çöp kutusuyla şu an savaş ediyoruz.
<laughs>
Beni görme bak. Beni görme, beni görme ya. Beni niye görüyorsun? Görme beni ya.
Daha o tavalları nasıl aldın?
Ya oğlum git git manyak ya. Vallahi deli lan bu. Kim bana Hello Neighbor oyna dedi? Gizlen.
Tamam ben seni kurtardım. Tamam ben seni kurtardım diye.
Bana biraz kurtarmadım gibi duruyor. Şuraya atla. Ah artık hele şükür.
Ay.
Çek şunu çek.
Oha! Yufamana.
Tamam yapacağız yapacağız. Bak tam böyle. Hayır!
Daha ben bütün kovaları aldım götürüyorum. Ne?
Ya Miraç ne diyorsun ya? Düştü ya. Ya! Düştü benimki ya. Nasıl gireceğim ben oraya? Bir çözümü var. Eğer o olursa tamamdır. Ama olmazsa bitti. Çünkü bak şimdi oyunda hani şu toplan bak şu toplan çok aşama atlayabiliyoruz. Yani yukarı çıktığımızda aa yakalamadım. Çok aşama atlayabiliyoruz biliyorsunuz o topla. Bakayım ben de bu topla şey yapacağım. Bakalım belki olur.
Hayır.
Muhteşem bir yere girmeyi başardık. Nasıl girdik biz buraya? Nasıl becerdik? Tamam şimdi şöyle.
Daha bunu yap. Daha hemen dolaba gir.
Ya ne dolabı Miraç ya. Ben onunla mı uğraşacağım ya? Ya bu ne ya? Oğlum bana kim dedi bunu Hello Neighbor oyna? Aa! Ne oluyor? Çarpık. Nasıl? Oğlum adam uçuyor ya. Adam uçuyor bildiğin ya. Biz hala böyle.
Oy bu kim lan? Şunu sattım bu kimi.
Sen de dans etme artık.
Oha. Oha. Daha, daha bunu yap ya.
Ya Miraç hiç yapamam. Hiç uğraşamam onunla.
Ya.
Zaten kendimden aşkınım. Tipe bak ya. Ya tipsiz ya. Hüseyin. Hüseyin Bolt. Nasıl koşuyor? Dönmüyor ekranda. Heh hele şükür. Ben böyle işim var ya. To şeyde. Yakalama beni, yakalama beni, yakalama beni, yakalama beni.
Aa.
Tırman artık, tırman artık. Bak. <gasps> Yapıyor. Ondan sonra eşek gibi de yakalayamıyor. Nasıl? Adam böyle bana geliyor ya bak. Bak bak. Geliyor bana böyle şey yapıyor. Oğlum dur dur oyun kastı. Nereye gidiyorum?
Nerede?
Ne yapıyorsun Miraç?
İyi.
Tırman artık, tırman artık.
Heh, hele şükür valla. Bir saat sonra yaptık. Ay senin ben.
Ne oldu lan?
Takılacağın yere de. Ee, bir tane bug var biliyorsunuz. O bug'ı deneyeceğim şimdi. Bakalım olacak mı? Eğer o bug olursa.
Aha.
Ya olmuyor mu?
Onlar çok zor.
Peki sandalyeyi içinden alabilir miyiz? Şöyle.
Ben bu
Deliğinden bak. Deliğinden bak, deliğinden, deliğinden bak, deliğinden, deliğinden bak. Arkadaşlar bu video bitsin bence burada. Bir dahaki video devam edeceğiz arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Şu kasayla da bekle, bir şey deneyeceğim. Dur dur. Dur bir şey deneyeceğim. Hala bekle bekle. Bir şey deneyeceğim, öyle bitirelim. Şu kasa alınmıyor mu? Alınıyormuş.
Alınmaz.
Şu kasayla şöyle zıpla bir şeyler yap. Kasayla zıpla bir şeyler yap. Şöyle bir şeyler yap.
Yap.
Yok, hiçbir şey olmuyor. Şöyle bir şeyler yapalım da böyle. Ah. Neyse. Ee, bir dahaki video için görüşürüz. Bay bay.
Abone olun.